Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Lina'nın odasına gideceğiz. Baskın yapacağız. Bakalım ne yapıyormuş. Lina Zeynep!
Efendim.
Ne yapıyorsun kızım?
Seni seviyorum annem. Öpüyorum canım annem.
<laughs>
Dünyasım.
Ben de seni çok seviyorum aşkım benim.
Bugün
Ne yapıyoruz bugün biliyor musun Lina? Ne yapıyoruz?
odamda.
Evet. Aynen öyle. Bakalım neler varmış Lina'nın odasında. Neler yokmuş. Şöyle bir gösterelim arkadaşlara, değil mi arkadaşlar? Öncelikle isterseniz şöyle çalışma masasından başlayalım.
Arkadaşlar bakın.
Ne göstereceksin bakalım arkadaşlarına? Aa, melek kanatlı değil mi anneciğim? Ve deniz kızlı. Evet ve prenses.
Ve ayısı var.
Ve ayıcıklı kalemimiz var, evet. Şöyle şurası aslında kitaplıktan ve çalışma masasından ziyade oyun alanına, oyun evine gibi dönmüş.
Bakın da var.
Değil mi Lina?
Var bu oyunları.
<laughs> Barbie. Evet. Aynen öyle. Kitap okuma kitaplarımız var şurada. Burada yine çalışma soru kitapları var. Buradan söylemek istediğim bir şey var mı Lina'cığım?
Var.
Ne?
Beğenenler beğensin. Sevenler, odamı sevenler like atsın.
Evet.
Tamam mı? Atsın arkadaşlar. Anne yapalım mı?
Yapalım mı kızım?
1, 2, 3.
2, 3. Aa, Lina Zeynep sen ne zaman oraya geçtin? Ne ara geçtin kız? Ha?
Şöyle ojelerim var.
Burası da şifonyerimiz arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Evet. Lina'nın ojeleri. Bitmek bilmeyen her gün şu ojeleri çıkarıp tasarımlar yapıyor. Tırnağına ayrı tasarım. Zaten o tırnak tasarımlarını da ayrı bir video yapacağız değil mi Lina?
Evet, tırnak tasarımı biraz.
Evet. Tırnak o kadar güzel yapıyor ki. <laughs> Şöyle bakım ürünlerimiz var. Taraklarımız var. Aç bakalım şimdi Lina Zeynep çekmeceni.
Arkadaşlar. Gel.
Çekmecemizde neler varmış? Ve tokalarımız burada. Taçlar, taçların olduğu bölüm. Ve burada küçük minik tokalarımız, peluş tokalarımız.
Buradan arkadaşıma yine buradan teşekkür ederim.
Teşekkür etmek istiyorum. Orada doğum gününde hediye etmiş değil mi? Belina'nın en çok sevdiği tokalardan arkadaşlar. Bu arada evet.
Blanche Pink, how you like that?
<laughs> Blackpink sevdası bitmez. Lina o kadar çok seviyor ki.
Arkadaşlar bakın.
Lina o kadar çok seviyor ki. <laughs> Dansımızı bile ezberledik değil mi? <laughs>
Sen de biliyor musunuz?
Evet. Onu sonra Blackpink'li bir video düzenleyeceğiz.
Evet.
Dansını da orada yaparsın, olur mu?
Bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar şöyle bir göstereyim Blackpink sevdamızı.
Plan.
Sorgulamayın arkadaşlar. Aslında Lina'ya kalsa bu mobilyaların tamamı hep Blackpink stickerlarıyla dolduracaktı ama maalesef ki yasak Lina'cığım, değil mi? Şimdi biz devam edelim. Burası toka çekmecemizdi.
Ve
İkinci çekmeceye bakalım. Burada neler varmış?
buradan hatırlarsınız uyku vaktilerimizi.
Evet, burada uyku bantları, çantası, saç kurutma makinesi, gözlükleri, kemerleri var.
Cüzdanım, kemerlerim ve burada
Burada da havluları var. Burada da takı ama konuşamadım. <laughs> Takı kutusu var. Ivır zıvırı. Diğer çekmecede ise ne varmış? Burada da çamaşırlarımız var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle en alt çekmeceye bakalım. Burada da çoraplarımız var. Burada dizaltı çoraplarımız. Burada günlük kullan.
kilotlu çoraplarımız
Evet. Şurada da kilotlu çorapların arkadaşlar.
ve burada kısır çoraplar.
Ne varmış orada da?
Bakın burada da.
Evet.
Ama bunu niye buraya koymadım anlamadım.
O da orada kalsın. Hadi bakalım. Tamam. Bir de arkadaşlar biz şu çalışma masasının çekmecesine bakmadık değil mi?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım ona da. Evet, burada da bir ne bekliyor bizi? Bak, kulaklığımız var.
Kulak.
Çok tatlı arkadaşlar.
Blackpink.
Bu çalışmaya başlayınca şu kulaklarından ışıklar yanıyor ve Blackpink, Blackpink, Blackpink. Şurada kartpostalları, sadece bu çekmece ona özel. Bir sürü kartpostalları var. Bir sürü posterleri var arkadaşlar diyebilirim. Şu dolabına baktığımız zaman da çantaları var. Şimdi geçelim. Nereye?
Hazır mısın anne?
Evet Lina'cığım, hazırım.
1, 2, 3.
Geçelim mi? Aa, Lina Zeynep, ne ara geçtin oraya yine sen kızım? <laughs> Burası da Lina Zeynep'in çok mini mini prensesler gibi.
Bu benim uyku. Arkadaşlar bu benim uyku.
Evet, uyku arkadaşı bu Lina'nın. Çok sevdiği. Lina yatağında bu peluşlarla uyumasa kesinlikle uykuya dalamıyor arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Tabii.
My Pony var.
Allah, sen onu ne ara? İnanmıyorum. <laughs>
My Pony.
Evet, pony sevdamız bizim kaç yaşından beri var Lina'cığım? 2,5-3 yaşından bu yanadır.
3.
Pony sevdamız vardı. Bakar mısınız? Yatak örtümüz bile ponili.
Pony.
Şimdi, evet.
My Pony.
Şimdi geçelim mi diğer alana?
Evet.
Hı? Var mısın?
1. Evet. 1, 2, 3.
Evet. Ne çabuk geçtin yine Lina ya. Allah Allah. Lina Zeynep çok hızlısın. Burada da Lina'nın yine kitaplığı mı desem, oyuncak dolabı mı desem bilmiyorum.
Arkadaşlar bunu ben yaptım.
Evet.
Bakın bu Japon balığı. Bu da çupra, bu köpek balığı, bu da süs balığı.
Evet. Ve burada da Lina kendi kendine çiziyor, yazıyor, siliyor, boyuyor, bir şeyler yapıyor.
Burada kitaplarım var, okuma.
Burada da yine arkadaşlar masal kitapları, okuma kitapları var. Burada kutu oyunlarımız var bir sürü. Ve orada da yine bu şey dergileri vardı. Bilim çocuk dergileri vardı ya Lina. Oradaki evet dergilerin.
Evet arkadaşlar.
Bu kutu oyunlarını ayrı bir gün
Oynarız.
evet videoda evet videoyu çekeceğiz, tamam mı?
Taş boyamayı bir
Şimdi geçelim dolabına.
1, 1, 2,
Aç bakalım neler var. Orayı karıştırmamışsındır umarım. Aa, <laughs> şuraya bak. Burada da arkadaşlar yine Lina'nın kırtasiye malzemeleri var. Lina'nın ve Batuhan'ın aslında.
Anneciğim bende bu vardı.
Batuhan'a ait de var. Evet var. O seninki zaten.
Ha, yine bu.
Lina'nın ve Batuhan'ın kırtasiye malzemeleri burada. Beslenme çantasından tutun da.
Burada böyle bir.
Evet.
Arkadaşlar size maske boyama şeyini de göstereyim.
Evet, maske boyamamızı almıştık biz. Bunu da yapacağız arkadaşlar. Yapmamızı istiyorsanız beğenme tuşuna basmayı unutmayın değil mi anneciğim?
Evet. Ama zaten like tuşunuza baksanız da yapacağız sonuçta.
<laughs> Evet. Şimdi Lina'cığım geçelim mi diğer bölüme?
Evet. 1, 2, 3.
Evet. Aa Lina yine ışınlanıyor musun sen? Ne oluyor sana Lina Zeynep? <laughs> Evet, şimdi bu da dolabımız arkadaşlar.
Hayır, buraya en son göstereyim. Burada gökkuşağımız var.
Buradaki o gökkuşağını kim yaptı Lina?
Burada. Ben o zaman yardım edecektim. Çok geç bir saatte. Öyle bir uykum gelmişti ki bir anda uykuya dalmıştım arkadaşlar.
Evet. Kim yaptı peki onu?
Sen.
Evet, tabii ki de ben yaptım arkadaşlar.
Yardım edecektim ama uyumuş.
Çok severim.
Orada başlamalıyım.
Tamam.
Buradan.
Tamam, hadi başlayalım.
Burada aynamız var.
Burada evet açalım.
Hazır. 1, 2, 3.
Burada günlük kıyafetlerinin olduğu bir bölüm. Burada da dur bakalım.
Dur.
Burada abiyelerinin işte yağmurluk, trench coatlarının olduğu.
Elbiselerimiz.
Bir dakika anneciğim. Dur. Şöyle bir bölüm. Üst katta zaten battaniyeleri ve pikesinin olduğu bir bölüm. Kapatalım burayı.
Dur.
Şimdi burası da Lina'cığımın.
Dur.
Allah! <laughs> Lina. Burada elbiseleri var arkadaşlar. Şu isterseniz aslında bak ne geldi aklıma Lina, biliyor musun? Şu elbiselerine, her bir elbisenle ayrı bir video çekelim mi?
Ha, arkadaşlar burada mayolarım var.
Evet, burada şöyle. Burası mayolarının ve şortlarının olduğu.
Burada mayomun üstüne giyeceğim bir elbise.
Evet anneciğim. Evet, burada tişörtleri, eteği var, havluları, şapkaları.
Burada deniz kızı. Atatürk. Ay yaşasın.
<laughs> Evet. Yaşasın, yaşasın.
Atatürk. 23 Nisan.
<laughs> <laughs> Harikasın. Şöyle göstereyim. Burada arkadaşlar uzun ve kısa taytları var. Burada şortları var. Burada sıfır kolları, tişörtleri, cropları ve şortları var arkadaşlar. Şu en altta da havluları var. Bornozu işte. Böyle. Dur bakalım şu yatağının detayını vermedik aslında bakarsan Lina'cığım. Şöyle. Değil mi? Şimdi şurada bir yazımız var.
Uyu.
Bu yazımız senin kaç yaşından kalma biliyor musun Lina? O zaman 2 yaşındayken 2 yaşın.
Biliyorum ki arkadaşlar bakın burada da Zeynep yazıyor.
Evet, burada Lina yazıyor.
Çünkü diğer ismim Zeynep.
Evet, bu 2 yaşındaki doğum gününde yaptırdığım bir banner'dı.
Lina'ya annem koydu, Zeynep'i de babam koydu.
Evet, isim olarak Lina Zeynep.
Arkadaşlar uyuduğumda da böyle.
<laughs> Evet. Bu arkadaki afişi de yine Lina Zeynep afişini de 6.
Doğum günü.
yaş doğum gününde yaptırmıştık ve ben özellikle iyi ki doğdun diye yaptırmıyorum. Çünkü bunları daha sonrasında kullanıyorum arkadaşlar. Gayet de
Arkadaşlar ben buraya flamingo yapmıştım.
evet çiziyorsun.
Lay lay yazmıştım.
Aynen. Bence gayet de güzel bir hava katmış arkadaşlar.
Buraya da bu saçlarımda buraya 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 her yere yaptım ben flamingo.
Siz ne düşünüyorsunuz? Bence çok güzel olmuş. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Videomuzu burada sonlandıralım mı Lina? Ne dersin?
Evet arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar bu da videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna, like atma tuşuna basmayı unutmayın.
Ve abone olmayı da unutmasınlar değil mi Lina'cığım?
Evet. <laughs>
Daha güzel, daha farklı, daha merak uyandırıcı videolarla karşınızda olacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dahaki
Bol bol güzel videolar gelecek.
evimiz size geldiğinde, çünkü taşınmayı umuyoruz bu evden. Taşındığımızda benim odamı yine gösteririz arkadaşlar.
Lina'cığım taşınmak istiyor musun gerçekten buradan?
Evet.
Neden?
Sen de istiyorsun.
Ben evet istiyorum ama şimdilik biraz uzak gibi görünüyor anne.